Helikopter. Uçak mı? Helikopter ama biliyor musun? Uçak böyle gider bak. Bak elime bak. Helikopterin pervanesi var bak üzerinde. O pervane dönüyor. Evet. O döndükçe havalanıyor ve öyle gidiyor. Allah'ım. Tamam oğlum, sen öyle diyorsan öyle olsun. Ama onun ismi helikopter. Sen ne diyorsun ismine? Uçak mı? Tamam peki. O süpürge. Kim koydu süpürgeyi oraya? Aa, neden koydu deden? Nereye?